Parayla yapılamayacak şeyleri yapıyoruz biliyor musunuz şu anda?
Şu ana kadar yaklaşık 7000 tane insanı sokakta olmaktan kurtarmış bir proje.
Burada inanılmaz bir gönüllü ekip kuruldu. Bu insanlar şu anda depremzedeler ve ev sahipleri arasındaki iletişim koordinasyonunu sağlamak için gönüllü bir şekilde tamamıyla çalışıyorlar.
Biz bu projenin ne kadar çok insana ulaşırsa o kadar çok evini açacak insanın olacağına inanıyoruz.
Bizim ailemizi açacağımız bir kapımız var. Orada çok büyük bir yıkım vardı çünkü. İnsanların inanılmaz ihtiyacı vardı.
Bu yıl kimse gitmesin tatile. İnsanlar ölüyor, insanlar toprak altında, insanlar sokaktayken biz Türk milleti çok asil millet olduğumuzu gösterdik. Çok merhametli millet olduğumuzu gösterdik.
Onların çocukluğu kalmadı, onların geçmişi kalmadı, onların tarihi kalmadı, onların ailesi kalmadı. Bunları telafi edemeyiz. Onları rahat ettirmek için uğraşıyorum.
Bu gerçekten insanlık vazifesi, vatandaşlık görevi. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayrağı bizim bayrağımız, bu vatan bizim vatanımız ve oradaki kardeşlerimiz de bizim kardeşlerimiz.
Daha fazla insana ulaşabilirsek bir tane bile olsa o kadar mutlu ediyor ki insanı.
Bir çaba daha.
Tanju Baştürk, Trayer Teknoloji Yatırımları AŞ'nin Yönetim Kurulu Başkanı. Kötü günler geçiriyoruz. Büyük bir afet. Başımız sağ olsun. Umarım en kısa sürede yaralarımızı hızlı bir şekilde sarıp normal hayatımıza dönebiliriz. Deprem haberini aldıktan sonra bunun ciddi bir şey olduğunu anlamak için görüntüler gelmeye başladı. Zaten o bir gün şok olarak geçti. İlk gün geçtikten sonra toplantılar yapıyoruz, ne yapabiliriz diye işte o esnada benim aklıma geldi. O evlerin görüntülerini gördükten sonra, insanların çaresizliğini gördükten sonra barınma ihtiyacı doğduğu için bir anda biz de misafir ol diye bir slogan geliştirdik o arada. Arkadaşlar direkt domain alın dedim 2 dakika içerisinde domain alındı. Hemen dedim sabaha kadar bu yazılacak. Misafirol.org diye de bir adres açtık. Ev sahipleri ilanlarını girebilmesi için bir alan yazdım. Daha sonra depremzedelerin o ilanlara başvurabilmesi için de başka bir alan yazdım. Web sitemizi yaklaşık 18 saat gibi kısa bir sürede yazdık. 15 tane mühendisle.
Ben Hasan Sefa Zabunoğlu, yazılım teknolojileri üzerine Gebze Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda faaliyet yürüten bir ekibimiz var. Projenin fikri nasıl gelişti? Benim ablam Gaziantep'te öğretmenlik yapıyor kendisi. Depremin gece saat 4'ünde bir mesaj aldım. Biz iyiyiz, arabadayız, güvendeyiz şu anda. Ancak ne yapacağımızı bilmiyoruz şeklinde bir dönüş aldım. Tabii bu bütün ailemizi etkiledi. Onlar İstanbul'a gelirken bizim arka planda düşündüğümüz şu oldu. Bizim ailemizi açacağımız bir kapımız var. Orada çok büyük bir yıkım vardı çünkü. İnsanların inanılmaz ihtiyacı vardı. Özellikle bu ihtiyaçların başında gıda, erzak, çadır ve barınma ihtiyacıydı. Biz bu noktada ekibimle birlikte istişare yaparak çalıştığımız alanla ilgili tecrübemizi nasıl insanlığa fayda kazandırabiliriz? Bu noktada düşünmeye başladık.
İşte Hasan Sefa kardeşimiz yaklaşık 2013 yılından beri Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği'nin içinde desteğini almış, bilgi birikimini yapmış ve o kardeşimiz bize ulaştığında Bize abi bizim böyle bir projemiz var. Daha çok insana ulaşabiliriz. Daha çok insana faydalı olabiliriz. Hemen dedim Hasan, maddi ve manevi ne gerekiyorsa altyapısını kurun ve bu akşam hayata geçecekmiş.
Evimevindir.com sayfasına giren, evini paylaşmak isteyen kullanıcılar için bir buton oluşturduk. İnsanlar adres bilgilerini, kullanıcı adlarını, iletişim bilgilerini, nerede olduklarını ve kaç kişilik aileye misafir edebilecekleriyle alakalı bir form oluşturduk. Bu form bizim arka planda yaptığımız yönetim paneli üzerine düşüyor ve biz bunları tek tek arayarak gönüllü arkadaşlarımız, üniversiteli arkadaşlarımız tarafından bunlar aranarak her biri tek tek teyit ediliyor. Sonrasında bizim iletişim hattımızdan bize ulaşan depremzedelerle bu kişilerin arasındaki iletişim koordinasyonunu sağlayarak onların barınma ihtiyaçlarına çözüm oluşturuyoruz. Şu anda gönüllü ekibimizle birlikte profesyonel ekibimiz de mevcut. Yazılım tarafında 100 kişinin üzerinde bir ekibe sahibiz.
Misafir edici sisteme girdiğinde kayıt oluyor. İlan ver butonuna bastığında da ilk yapılan şey telefonun doğrulanması oluyor. Telefon doğrulamaya geçtikten sonra TC ile isim zaten tuttuktan sonra ilan verebiliyor. Vereceği ilan şöyle: ben şu ilçede yaşıyorum, şu kadar kişiye kontenjanım var, evimde evcil hayvanım varsa var, yoksa yok. Müsait olduğu tarih aralığını yazıyorlar. Akabinde de bir açıklama yazıyorlar. İşte şu kadar başımızın üstünde yerim var ya da şu kadar süre misafir edebilirim diye. Bu ilanı sisteme yapıştırıyorlar. Bir depremzede girdiğinde sadece üye oluyor. İsim soyisim işte TC'sini yazıyor. Ben misafir olmak istiyorum diyor. Çünkü sisteme girerken iki şey soruyor. Ya misafir etmek ya misafir olmak. Ben misafir olmak istiyorum dediğinde de sadece o ilanlar önüne düşüyor. Hangi ilde gitmek istiyorsa ili yazıyor. O gelen ilde, ilçede direkt detaya girip ha, bu ilan bana uygundur deyip başvuruyu sağlıyor. Başvuru sağladığı anda ilanı verene kısa mesaj gidiyor. İlanınıza başvuru yapılmıştır. Lütfen iletişim kurun diye karşılıklı olarak iletişim numaranı alıp süreci devam ettiriyorlar. Biz de o esnada sadece konuşmaları göremiyoruz. Tabii ki de iletişim kurduklarının sadece bilgisini tutabiliyoruz. Şimdi bir sonraki adımımız iş başvurularını alabileceğiz. Depremzedeler ilan girecek, işverenler oradan istediği depremzedeyi seçip iş imkanı sunacak.
Gizlilik politikası noktasında insanların adres bilgilerini, telefon bilgilerini vesaire, isim soyisim bilgilerini topluyoruz. Çünkü bunları depremzede kardeşlerimizle eşleştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim web sitemizde gizlilik politikası ve kullanım koşulları olarak iki ayrı checkbox'ımız var.
Bazı bürokrasi şeylerini aşamıyorsunuz. Çünkü insanların verisini alıp insanlarla paylaşamıyorsunuz. O ön tarafını kapattırdık mesela. Dedi ki bu bilgiler bizde havuzda kalacak. Paylaşması gereken oradaki merkezdeki arkadaşlarımız evini paylaşmak isteyen kişiyle, mağdur olan kişiyle telefonda iletişime geçip evini paylaşmak isteyen kişiye bunları söyleyecek. Risk de aldık bu konuda. Çünkü bu davalık kanuni bir şey. Ama biz ailelere size yönlendirdiğimiz insanların deprem bölgesinden geldiğinin imzası neyse imzasını alın. Bunları da evini açan insanlarla paylaştık. Ancak bu kadarına yetebiliyorduk. Çünkü bürokrasiye takılmamamız lazım. İnsanların derdine derman olmak zorundayız.
Burada en önemli şeylerden biri güvenlik. Bir depremzedenin zaten Felaketten çıkmış. Bir de güvenliğini sağlamak için ekstra adımlar attık. İlan oluşturmak istiyorsanız ilanı oluştururken TC kimlik numaranızın doğru veya yanlış olduğunu test ediyoruz. Cep telefonunuza kod göndererek de bu testi ikinci aşamada daha güvenli hale getiriyoruz. Misafir etmek isteyen kullanıcılara uyguladığımız bir güvenlik önlemi.
Bunu AFAD merkezimizle, aile sosyal hizmetleriyle ve bakanlıkla samimiyetle, el birliğiyle bu projeyi hayata geçirdik. Şu ana kadar Mersin, Ankara, özellikle İstanbul ve Bursa'da şu anda kalacak ailemiz kalmadı. Hepsini tamamen bitirdik. Oranın valilikleriyle ve kaymakamlıklarıyla direkt koordineli. İl Gençlik Spor Müdürlüklerinin açtığı KYK yurtlarıyla. Mesela onlar açıyor, biz elimizdeki veriyi valilikle paylaşıyoruz veya kaymakamlıkla paylaşıyoruz ve oraya giden aileleri kaymakamlıkla ve vali koordinatöründe onlara yerleşiyor ve orada şöyle bir şey var. Valilik orada askerleri koyuyor. Mesela personeller var. Gelen aileleri kimliklerini alıyorlar, TC'sine bakıyorlar. Bunu devlet yapabilir, bunu biz yapamayız. Ama bu şekilde de KYK yurtlarına yerleştirilen insanların devlet tarafından kesinlikle kontrol edildiğini biliyorum. Çünkü iletişimde böyle bir bağ kurduk. Çok da sağlam ilerliyoruz.
İnsanlar evini paylaşmak için şu şekilde notlar belirtebilirler web sitemiz üzerinden. İşte ben evimde bir bayan yaşıyorum ve yanıma sadece bir bayan ya da bir bayan ve çocuğuyla birlikte misafir etmek istiyorum. Biz buradaki durumlara çok fazla hassasiyet gösteriyoruz. Eğer ki ev sahibinin misafir etmek istediği kişiyle depremzede arasındaki eşleştirme doğruysa biz buradaki gerekli koordinasyonu sonrasında sağlıyoruz. Ancak deprem dolayısıyla evini açan insanların istemediği şekilde bir koordinasyon kesinlikle kurmuyoruz.
İlan veren kişi annesiyle kalan bir hanımefendi diyelim. Oraya iki tane erkek alamaz. Alamaz demeyeyim de yani alması doğal olarak zor ve riskli bir durum. Ama oraya bir kız öğrenci alabilir. Ben şu yaşlarda annemle kalıyorum, bir kız öğrenciye bakabilirim de diyebilir. Cinsiyet ayırmıyoruz burada ama ortamlar buna müsait olmayabilir. Bizim yaptığımız tek şey her datayı onların önüne açmak ve kararı onlara bırakmak oluyor. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum. Bu iyi bir platform olsun istiyorum. Ben iyi bir şey yaptım. Ama kötü kullanan insanlar olacak. Olabilir de. Yani dikkat etmek lazım. Herkesin buna dikkat etmesi lazım. Dünyadaki herhangi bir insana 6 kişi aracılığıyla ulaşabilirsin derler. Kim olursa olsun. İnterneti yok ama oradaki derneklerle birlikte komşusu, akrabası bir şekilde o insanlar bize ya yakınları ya başka şehirlerde oturan, yakın şehirlerde olan arkadaşı, akrabası onlar adına ilan açıp numaralarını sisteme koyup iletişim kurdular. Yani bir tek platform bunu sağlamıyor. O aradaki destek veren birçok insan da bunu sağlıyor.
Çok fazla aileden başvurular aldık. Burada özellikle Çocuklarımızla ilgili gelen başvurular da oldu. Misafir edecek ev sahiplerimiz çocuklarla ilgili hassasiyet gösterdiği durumlar oldu. Ben evime çocukları paylaşmak istiyorum, onları evime misafir etmek istiyorum şeklinde dönüşler aldık. Biz orada da gerekli koordinasyonu sağlayarak oradaki çocuklarımızın çevre illere, Türkiye'nin her bir noktasındaki illere konuk olarak sağlanmasını gerçekleştirdik.
Eksiğimiz olan ne var? Evimevimdir.com şu ana kadar yaklaşık 7000 tane insanı sokakta olmaktan kurtarmış bir proje. Çok fazla insanın talebi var ama ev, boş ev kalmadı. Biz araştırdık. 70 bin tane devre mülk var. Her birinin bir kişi sahibi değil. Bir yılda 24 kişi bir dairenin sahibi. Ve bunları o devre mülk sahipleri istese de veremiyorlar. Ama biz onlara şöyle bir teklif yaptık. Siz yönetim kurulunuz olarak öyle bir iletişime geçin. Bu yıl kimse gitmesin tatile. İnsanlar ölüyor, insanlar toprak altında, insanlar sokaktayken biz Türk milleti çok asil millet olduğumuzu gösterdik. Çok merhametli millet olduğumuzu gösterdik. Bir çaba daha. 70 bin aile, 70 bin tane eğer böyle bir şey varsa bizim devletimiz de, milletimiz de, insanlarımız da bundan faydalanması lazım. O arkadaşlarımız bugün bakanlıkla görüşecek. Böyle biz yardımcı olabiliriz ama aileleri, devre mülk sahiplerinde buna evet demesi lazım. Diyeceklerine de inanıyorum çünkü bu gerçekten insanlık vazifesi ve vatandaşlık görevi. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayrağı bizim bayrağımız, bu vatan bizim vatanımız ve oradaki kardeşlerimiz de bizim kardeşlerimiz. Güneydoğu'da ve 10 tane ilde bu deprem oldu. İstanbul ayakta kaldığı an 10 tane ile bakabilir ama İstanbul'a geldiği zaman İstanbul'a kimse bakamayacağının düşüncesi içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ancak bize kireç atarlar yoksa. O yüzden duyarlı olmamız lazım.
Herkesi empati yapmaya, orada kendisinin de olabileceğini düşünerek yardımcı olabileceği her konuda destek olmasını, o insanların barınma ihtiyaçlarına çözüm olmasını diliyorum.
Biz bu projenin ne kadar çok insana ulaşırsa o kadar çok evini açacak insanın olacağına inanıyoruz.
Onların çocukluğu kalmadı, onların geçmişi kalmadı, onların tarihi kalmadı, onların ailesi kalmadı. Bunları telafi edemeyiz. Ama en azından olsun hayatlarını rahatlatmak istiyoruz. Biliyorum yani, tahmin edebiliyorum yani. Maddiyatın dışındaki şeyler çok önemli. Onları rahat ettirmek için uğraşıyorum. Ben zengin değilim, Türkiye'nin zenginlerinden biri de değilim ama en azından benim zenginliğim de herhalde bir düşüncemi hayata geçirebilmek ve daha çok geliştirmek olarak görüyorum. Yoksa parayla yapılamayacak şeyleri yapıyoruz biliyor musunuz şu anda? Daha fazla insana ulaşabilirsek bir tane bile. Diyorum ya, bir tane bile olsa o kadar mutlu ediyor ki insanı.